Hello. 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 <laughs> Evet, artık ev gezmeye değil. Nereye gidiyoruz hocam?
Evimize.
Evimize gidiyoruz. <laughs> Ay ne kadar iğrenç. <laughs> Evet, ev aldık sonunda arkadaşlar. Geldik şimdi. Zaten birçok kez aslında göstermiştim ama bunu söylemek için çok beklemiştim. Şimdi şu yazıyı sökeceğiz.
Para derlerse.
Hayır. Ne?
Çok para derlerse.
Ne yapacağım? Değiştirmeyeceğiz mi tezgahı?
Yok, paramız olursa değiştiririz.
Ev alacağım amaçlı.
Benim biraz paramız yoksa nasıl değiştireceğiz? Çok para derse bu 100 milyar falan derler buna. Ha?
Şşt, abartma aşkım. Bunu nereye bağlamış bunu ya?
Nasıl ya bakayım? Aşkım.
İpini koparsak olmaz mı?
Dur ben yukarıdan şey yapayım da sen bunu tut.
Dur ben burayı açayım da komple, ama açarsam burası sıkıntı. Bu buraya sıkışık ki zaten oradan tutuyor.
Ben yukarı çıkayım.
Tamam. Çık da ben bunu tek başıma tutamam ki.
E ne olacak?
Ben yukarı çıkayım.
Dur ben bir bakayım da sen tut onu ben bir bakayım.
Ben tek başıma tutamam aşkım, bu ağır bir şey.
Tamam sen dur şu an ben çözmeyeceğim bir bakayım.
Tamam.
Ya.
Ben söktüm zaten.
Tamam.
Tamam.
Çok açmışsın bunu ya.
Oradan çek diye açtım. Çıkartayım mı çıkıp?
Hmm.
Tamam biliyorum.
Çok korktum biliyor musun, düşeceğim diye aşağı.
Ben mi?
Ben. Komple açmışsın ya şuraya. Bu çok ağır dedim. Böyle beni uçurur mu uçurur zannettim.
Ağır değil mi?
Her yeri kapattım, yere yattım, öyle tutuyorum. Kamerada görürsün ben. Çok da.
Bu aralar sürekli çekmeyi unutuyorum. Gerçekten bu vlog meselesini artık çok boşlamaya başladım. Bunun da farkındayım. So so sorry. Arkadaşlar şimdi Vivense'deyiz. Ben dün bir yatak odası takımını beğenmiştim zaten. Geldi yine benimki. <laughs> Yatak odası takımını beğenmiştim zaten. Bu Tarsus mağazasında bir zaman bizimle çok ilgilendi. Canım bir saniye. Dün çok farklı bir fikir vardı aklımızda. Bugün çok farklı bir fikir var. Çekemedim. Şimdi yukarı çıkıp yatak odası takımını göstereceğim ama. <sighs> Yukarıdaki yatak odası takımı birini gerçekten çok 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 beğendim. Daha böyle beyaz, spor, tatlı, ahşap. Zaten evin geneli sanırım ahşap ve beyaz olacak. <laughs> Abdullah bu durumdan çok hoşlanmasa da yapacak hiçbir şey yok. Yes, işte bu. Ya ben daha böyle country tarz bir ya da ne deniyorsa işte bunu böyle bir
Amerika'daki villalar var.
şey istiyorum. Bu gardırobu, bu şifonyeri. Aslında benim ilk beğendiğim takım şuydu. Ama bizim evimize maalesef bu sığmıyor. Çünkü şurası 3.38 ama bizim karyolanın geleceği tam başlık 3.40, yani 2 santim için riske atamam. Ama bunun da şu aynası çok güzel. <laughs> Hangisini beğendin?
Ya bu daha şey duruyor ama o da daha sportif duruyor.
Şöyle bir şey ister miydin mesela?
Ama bu biraz daha yaşlı duruyor ya bu biraz daha.
Hangisi?
Bu.
Şöyle bir şey ister miydin? Bence istemezdim. <laughs> Manipülasyon. <laughs> Bence istemezdim.
Dolabı güzelmiş bu.
Aşkım ama bu da daha ferah be.
Hayır, bunun dolabı güzelmiş ya, genel olarak değil, bu daha iyi.
Bunun dolabı da her şeye uyar. Bunun bir de genç odası da varmış. Çocuk odası da varmış.
Yok yok, güzel, biz bunu alalım.
Alalım. Bunu da alıyoruz.
Evet, bunu alalım.
Ay mermer kaldıramadım.
Hiçbir şeye değişmiyor ya.
<laughs> Ay yine bir şeyler koparmaya çalışıyor. Ya burası kurumsal kurumsal, anlamıyor musun sen?
Öyle bunu sen bunu sor ya. Arasın.
Şimdi total indirim veriyorlar aşkım.
Anam biri arasın desin.
Verecek, total indirim verecek. Bir sakin ol. <laughs> Görüş morüş dinlemem. <laughs>
Bakın yerlerini.
Beğendiğim koltuk da aşağıda şimdi. Burada hep yanık bir şey kokuyor gibi geliyor bana.
Evet.
Yukarıda kablolar kokuyor ya yukarıdan tam inerken. Şu koltuğu beğendik. Bence çok güzel.
Koltuğu güzel, benim çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti. Bu yastık kılıflarını da alırsak gayet.
Hediye versin ya. Çok
Apocuğum vermezler. Burası şeye bağlı. Ana merkeze bağlı.
şey indirim var mı ya?
Yok. Ne yapacağım?
Yok, onu yapınca görüşeceğim, onu Hayır.
Ay göster göster lütfen bir gösterir misin? Şunu beğendim ben. İndirim yapılması için bir şey seçmem gerekiyormuş. Şunu beğendim.
Ateş kadehi gibi aynı. Bunun ateşini yakacağız. Ondan sonra çocuklar çağıracağız, herkese bir isim yazacağız. Gryffindor.
Elenenler Gryffindor, elenenler Slytherin, kalanlar Gryffindor. Uyandık ve yine gözümüzü nerede açtık? <laughs> Masada açtık. Geldik de şimdi şu dünkü beğenmedim berjerin. Nadire sen de artık vlogda varsın bu sefer. <laughs> Dünkü berjeri beğenmedik. Ve benim büyük bir aptallığım mı diyeyim artık. Meğersem tanıdığım güzel bir insan burada çalışıyormuş ama dün asla fark etmedim. Sinem yazdı, dedi ki Nadire oradaydı, nasıl görmedin? Neyse bugün daha iyi bir enerjiyle geldik. İnşallah şimdi bulabiliriz bir güzel bir berjer o koltuğa. Çünkü dünkü beğendiklerim çok içime sinmedi benim. Bir bakalım.
İşte şurada bunu beğenmiştim. Ama onun da mı kumaşı değişmiyordu? Bunun değişiyor. Şey demiştim ya ben. Sağlam görünüyor. Ha, sağlam görünüyor demişti.
Şu an mağazada yok değil mi? Şu an mağazada yok. Ama bunun kumaşı sanki şeye benziyor ya, motora benziyor. Değil mi? Evet. Şu anki kumaşına bakayım. Görünür mü? Mesela yok değilmiş.
Yatağı buradan alıp almama konusunda birazcık kararsızlık yaşıyoruz değil mi?
Şimdi test edeceğiz.
Nasıl test edecek? Bakın Allah aşkına şimdi.
Odama girdim. Giyinme odama gidiyorum. Ama burada giyinme odası yok. Maalesef. Pup pup pup.
<laughs>
Ondan sonra tabii şu an dışarıda ve çalışan olduğum için böyle bir oldu.
Üstünü değiştirmeden yatağa giremezsin.
Hemen elime aldım telefonu. Yaptım.
Şu an yorganda yatıyorsun ama.
Şu güzel aslında.
Bu yatak böyle yuvarlak bir şekilde geliyormuş. Ondan sonra açıyormuşsun, bir günde kendine geliyormuş. Bak şöyle daha obje alacağım bir sürü. Şu da güzelmiş ha bu.
Alırsın aşkım objelerin her yerde obje var zaten.
Baksana bir otursana şuna. Şurada.
Gel hadi bak hafızalı. Heh, hafızalı gibi sanki.
Hafızalı yatak.
Gibi.
O kadar teknoloji gelişti. Benim yatağımın üstüne benziyor.
Evet.
Şeyi.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ha?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Nasıl?
<laughs> Ne şu, onu şöyle yapabilirim, dur. Ayaklarım yere değmiyor. Salaklar. <laughs> Bizi kovacaklar birazdan.
Aşko.
Heh. Çok mu çöktük yan yana?
Yani iyi gibi, değil gibi çözemedim.
<laughs> Ben de kestiremiyorum. Yorumlarına mı baksak? Ver bakayım telefonunu.
Ama güzel gibi. Bence okey. Şöyle.
Buna <laughs> po.
Yatma şekillerimi deniyorum. Yatak. İyi bence. Sen ne diyorsun?
Olur.
Bu ama. Değil mi?
Evet. Sen yatak düzlemeyi bilmez misin sen çocuk?
Ay doğru. Ya evde zannettim. Aşk gel gel gel.
He, benim sandalyeden. Ofise aldığım sandalyeden arkadaşlar, gördünüz mü?
Gel.
Kurulumunda işkenceler çektiğimiz. Oradan okutmam lazım.
Gel gel gel.
Sen kendin okut. İlla bir fiyatına bakacak. Yoksa bakmazsa ölür çünkü.
Biz ne kadar almıştık tanesini?
500. 1000'den aşağı değil bence.
Wow.
2780 bak. Şükredin bana, şükredin.
2000 2379.
Yusuf Kaplanoğlu dur buradan.
2000 liraymış kanka, biz 500 aldık.
2800. 2000 <laughs> de değil. 3000. Hadi go. Rahat mı? Tamam mısın? Yatağı beğendin mi? Olsun mu?
Evet. Evet.
Olsunmuş arkadaşlar, duydunuz.
Ya sen de baktın sen.
İnşallah.
Sen de baktın bana inşallah inşallah değil mi?
<laughs> Tamam demiyorum.
Yani beraber denedik.
Olsunmuş yatak Nadire.
Değişen bir şey yok. İki tane bundan yine aynı kumaş.
Hı. Şu an bazı aydınlanmalar yaşandı. O yüzden birazcık modum <laughs> düşük olabilir. Aydınlanmadan kastım şey, evleniyorum. Duygusalım birazcık bugünlerde. <laughs> Şimdi aldığım şeyleri tek tek göstereceğim gençler. Hepiniz izlemede. Üçlü koltuklarımızdan bundan iki tane var. İki adedimiz böyle. Ayakları ahşap. Şu yastıklar bizimle birlikte olacak. Bu yastıkları da ben yine aynı kumaştan istedim. Bunları sonrasında değiştirip şekiller vesaire bir şeyler verebilirim. Burası böyle, bu şekil. Daha sonra görmüş olduğunuz şu lamba, iki tanesi, biri terasa, biri de mutfak kısmına bizimle birlikte dahil olacaklar. Başka mutfak kısmına aynı şekilde dahil olacak. Kumaşı yine beyaz olacak şuranın. Çok tatlı geldi bana, bilmiyorum niye. Daha sonra yukarıdaki yatak odası göstermiş olduğum, zaten biraz önce izlemiş olduğunuz yatak odası dahilimizde. Yani alsak mı acaba arkadaşlar? <laughs> Yani. Ama Kapadokya vari geldi çok fazla. Çok ahşabı bilemedim. Böyle yani. Bugünkü mobilya serüvenimiz bu. Hayırlı olsun kardeşim.
Cümlemize.
Allah ağız tadıyla otursun inşallah.
Tamam.
Günaydın. Hello.
Merhaba arkadaşlar, günaydın. Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin umudu yüksektir. Yani tabii ki bu dakikaları izlerken yüksektir. Biz uyandık. Dün dündü, bugün bugün. <laughs>
Yeni bir macera çekiyoruz.
Evet, kalktık uyandığımızla birlikte saat daha 9. 10 mu olmuş? 10 olmuş pardon. Çok da erken değilmiş. Adana'ya gidiyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'nin mobilya konusunda bence en bilindik yerlerinden birisi Bursa İnegöl'se diğeri de Adana Mobilyacılar sitesidir. Biz de dedik ki bu aradığımız masayı niye biz illa İzmir'den arıyoruz, şuradan arıyoruz, buradan arıyoruz. Bir gidip bakalım. Şimdi gidiyoruz. Ve bugün bu bebeğin doğum günü. Kaç oldun sen?
20.
Ay yerim seni, daha yeni reşit olmuş. Doğdun kocam, iyi ki doğdun aşkım. <laughs> Hadi güzel bir dileğini dile. Niye bu kadar mutsuz el çırptın?
Dileğim çok güzeldi. Duymanı isterdim ama dilek duyulmaz.
Peki tamam.
Thank you balım.
Gidelim. Gidelim Gafur'a mı akşam yersin bunu.
Tamam.
<laughs> Olmaz olmaz.
Akşama kadar inşallah bir şey olmaz.
Bakalım mobilyacılar sitesine. Hello. Şimdi geldiğimiz yer arkadaşlar aşırı derecede ahşap kokan bir yer. Benim en sevdiğim koku zaten bu. Çok güzel mobilyaları var. Adana Mobilyacılar sitesinde Önder Mobilya masa sandalye. Benim seçtiğim masanın üstü şöyle bir üst olacak. Burada çok yani videoda çok turuncu gibi görünüyor ama aslında o kadar da turuncu bir renk değil. Şöyle uzaktan baktığımdaki rengi hemen hemen aslında beklediğim renk. Şimdi masanın boyutu bu olacak. Fakat şuralar oval. Masanın alt şeyi şu ahşaptan, yani şu ayaktan olacak. Normalde şöyle parke desen üstler var ama ben onları beğenmediğim için şöyle bir üst istedim. Meşe olacak bir de üstümüz. Görmüş olduğunuz masanın işte şeyinden, deseninden olacak yani. Çünkü diğerlerini gerçekten beğenmedim. Şu mantar sehpalar benim zaten favorilerimdi. Bu olacak bir de. Orta sehpamız yine o tırtıklı ayaktan aynı şekilde olacak. 6 tane de böyle bir sandalyemiz olacak.
İyi mi çekin? Hı.
<laughs> Böyle. Evet, mermer bakmaya geldik gençler. Tezgahın mermerini değiştireceğimiz için şu tipimle <laughs> geldim.
Ben.
Ne yapayım, ben mermer çekeceğim diye planlamamıştım ki.
Geldik işte bir şeylere bakıyoruz burada. Tezgahı değiştirmek istiyorum. Zaten söylemiştim kaç kere size. Bir bakacağız. Eğer uygun bir şey bulabilirsek sonrasında da gidip bir şey ayarlayacağız. Parke, mutfağın olduğu yere. En çok koşturmacalı dakikalar anlar. Tarsus o kadar sıcak ki benim zaten makyajım aktı. Abdullah terden ölüyor. Biz şimdi ölçü aldırmak için, tezgahın ölçüsünü aldırmak için gidiyoruz. Yani görüştüğümüz abi bize çok güven verdi. O yüzden başka bir tezgahçıya <laughs> girmedik bile. Gidiyoruz şimdi. Ölçü alınacak bir. Yarın sabah düğün mekanına gidiyoruz. Bakacağız. <laughs> Oraya da vloglayacağım mutlaka. Burada göreceksiniz. Ay çok güneş geldi aşkım. Hı. Bazen rahatsız olduğum bir şey var, onu anlatacağım size. Evin anahtarı da elimde yalnız. Küfür etmiyorum ama çöp atıyor öndeki araba. Gerçekten çok sinirleniyorum böyle şeylere. Neyse, anlatacağım şey o değil. Şu hani gölgelik var ya şurası. Buraya indirdiğimde bazen benim gözüme yine geliyor. Kısa boyluluk bir like.
<laughs>
Abla niye konuşmuyorsun?
Hı?
Niye konuşmuyorsun? Bu insanlar senin sesine, senin esprilerine hasret mi kalsın?
Yo, araba sürüyorum ama araba yola odaklanıyorum şu an.
Tamam, yola odaklansan da konuşabilirsin. Gerçekten bizim evin en sevdiğim yeri şurası arkadaşlar. Gün doğarken ardından tepelerin uyku vakti geldi teletabilerin. <laughs> Evet, ölçümdeyiz şimdi. Ve geldik. Ya bir yerde bir şekil değişikliği yapmaya çalışıyorum ama kafama oturtamıyorum. Şuraya da bir kapı olacak. Şu görünen bölüme. Cam böyle açtılı kapattılı falan. Karışık yani. Hello. <laughs> Mersin'e gidiyoruz arkadaşlar. Düğün mekanımızı keşfetmeye. Keşfetmeye değil aslında şöyle. Şimdi Mersin'de benim çok beğendiğim bir mekan var. Marehan. Tarsus'ta ya da Mersin'de olanlar varsa zaten bilirler. Deniz kenarında bir düğün istediğimiz için orayı çok da sevdiğimiz ve beğendiğimiz için görüntü olarak bir gideceğiz. Orada Yaprak Hanım'la konuştum telefonda. Onunla görüşeceğiz. Randevumuz var. Şimdi gideceğiz. Çok merak ediyorum ve aynı zamanda bir heyecan var içimde ama belli etmiyorum.
Vay.
<laughs> Haberi yoktu. Böyle bir kıpırtılar, böyle bir kelebekler. <laughs> Öyle gidiyoruz şimdi. Tıt tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Geldik. Geldik şimdi. Yaprak Hanım'la buluştuk, görüşeceğiz. Her şeyi detaylıca. Umarım doğru düzgün çekebilirim. Ama heyecan tabii ki de var.
Şimdi avlusu güzelmiş.
Hı hı.
Benim dediğim bahçe değil ama 100 kişi olur.
Orası bize yetmeyecek kadar küçük.
Yok. Çok var. Yani
Aha. Şu an çok rüzgarlı. İnşallah sesimi duyabiliyorsunuzdur. Burası daha büyük.
evet, burası büyük ya. Genelde 1150 ve 1000 kişi düğünler yapılıyor.
Aha.
Ya da 700, 710 falan.
Anladım.
Yani bahçe 500-600'e kadar oluyor.
Peki birbirine seslerin karışması gibi bir durum oluyor mu aynı anda etkinlik varken?
Yani şöyle, yok, sahnede hiç sıkıntı olmuyor ama müzik grubunun inen
Böyle bir alan.
damat yeri.
Haha.
Bunlar da yerleştirme alanlar eşit, evet.
Masalar yerleştiriliyor. Burası pist. Bu pistin tamamını giydirmek için mi sordunuz siz bana?
Evet, bunun fiyatını alayım ben.
Tamam.
Yan tarafınki net belli de buranın metrekaresini çalıştığımız arkadaş biliyor.
Tamam.
Onu bir sorayım ne kadar yapılıyor.
Tamamdır.
Şu an da istiyor muyuz? Bence gerek yok. Sadece burası yeterli.
Yo yo evet.
Çünkü çok maliyetli.
Aynen öyle, yok. Ona gerek yok, aynen öyle.
Nikah olmayacak zaten bizde. Evet, masalara. Aynen öyle. Güzel duruyor. Tamam. 18 olur. Evet. İki tane böyle masa bence bizim için yeterli olacak arkadaşlarımız için. Ağustos'un sonu ya da 6 Ekim gibi düşünüyoruz. İki tarih. Yani Ağustos sonunda eğer uygunluk varsa tabii onu diğer tarafla görüşeceğiz herhalde. Girişte yine öyle bir şey istiyoruz mutlaka. Güzel görünüyor. Yani o aslında diğer masanın üzerindeki yuvarlak... Arkadaş masalarına bu, diğer yuvarlak masalara o olabilir. Aynen. Evet, öyle yaparsak daha iyi olacak. Ya supla şimdi orada tabağı olacağı için aslında güzel durabilir. Evet, suplaları da bir öğrenirsek iyi olur. Büyük ihtimalle peçeteyi ben yaptırmak istiyorum. Ben dışarıda mı yaptıracağım yoksa siz yaptırıyor musunuz? Tamam. Onu yaparsak evet. Evet. Anladım. Onu yaptırsam zaten size verdiğimde o şeye giriyor. Tamam. Tamamdır, süper. Hayır, mumlarla. Anladım.
Kapı en son. O evin içine girsek
Bu kapı, bu da sapı mı? Ay.
Bir de arkadaş masası. Tamam mı? Bitti işte.
Ama her detayı çekemedim çünkü bir detay yoktu arkadaşlar. <laughs> Şöyle sadece menümüzü aldık. Menünün içerisinde neler olduğunu aldık. Verdikleri hizmetin içerisinde neler olduğunu aldık. Burada bir tane sabit bir fotoğrafçı ve sabit bir kuaförle çalışıyorlarmış. Ama Ece duy buradan aşkım. Sadece saçımı yaptıracağım, makyajla beraberiz.
Makyaj.
Seni kolundan tutup zorla getireceğim yani.
Onun dışında Erhan bozulmasın burada bu arada. Ya da Samet. Onun dışında işte bir order tabağının içerisinde neler var bir onu öğrendik. Total fiyatımızı da aldık. Ama bunu henüz kesinleştirmediğimiz için, yani tarihi henüz kesinleştirmediğimiz için iki tarihimiz var şu an elimizde. Biri 18 Ağustos, diğeri de 6 Ekim. 6 Ekim'e sıcak bakıyoruz. 18 Ağustos da aslında bence olabilecek bir şey ama çok mu sıcak olur diye düşünüyor da değiliz.
Çok sıcak oluyor, çok.
Eylül'de olsun isterdi gönlüm ama sevgili abiciğim, başımın belası, bir tanem kalbim.
Eylül'de yer yoktu ki.
Eylül'de askere gideceği için yapamayacağız ki keza zaten Eylül'de de yer yokmuş. Şimdi Abdullah oruç olmasına rağmen canım sushi istedi diye sushi yemeye gidiyorum. Acaba? <laughs> Hello. Nereye geldik?
Koçlar, evinizin her şeyi.
Hayır o Ikea.
Ikea mıydı? Pardon. <laughs>
Ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız?
Öyle bir dolanacağız.
Hayır dolanmayacağız. Ne yapacağız anlat dur. Koçtaş'ın reklamını yapalım.
İhtiyacımız olan şeyler varsa bakacağız işte.
Batarya alacağız. Eğer varsa kulp bakacağız. Abdullah inşallah bir şeyler yine kulp bulmazsa. <laughs> Yok mu ki? Bak yüksekliği bunun kadar istiyorum. Anladın mı? Bak bu güzelmiş. Ama bir de bunları şuradan şöyle şurayı çektiğinde çıkıp uzayan, içinden uzayanları var. Şey soracağım, bunun beyazı var mı?
Elimde yok. Ekranın siparişle getirebilirim.
Getirebiliyorsunuz. Tamam. Peki gold var mı hiç sistemde herhangi bir şekilde?
Yani sade gold değil de beyaz gold ve siyah gold var.
Gold, beyaz gold bir bakabilir miyim oradan?
Beyaz gold varmış sistemde, onun aynısını. İnternete baktığımız gibi büyük ihtimalle Trendyol'da falan görmüştüm.
Biraz aşağılarda mı? Ya da sildim daha şekilde bir şey veririm. Biraz onun şu şey deseni böyle granit deseni.
Ha yok.
Şu basmıyor şey bir şey. Onun şey var mıydı? Gold var mıydı? Şu.
Ha yok, beyaz gold var mıydı?
Var, o da var.
Ya o siyahın aslında o metal yerinin gold olup geri kalanın beyaz olup olabilir.
Yok, öyle değil.
Nasıl bilmiyorum peki, ona bakayım.
Yapamadım ben sana ya.
Şey biraz sıkıntılı.
Çok sıkıntı ya.
Buradan mı sipariş veriyorsunuz peki?
Tabii evet. Buradan direkt adresinize gönderiyorum ben.
Tamam. Tamam, ödemeyi buraya yapıyoruz.
Tabii ödeme direkt adresinize geliyor.
Süper.
Tamamdır.
Vlogun sonunu ofiste değil okulda çekmeye karar verdim. Çok soğuk bugün hava. Bu videoların devamı gelecek çünkü ev dizme süreci oldukça yoğun ve zor olduğu için oldukça fazla çekmeye çalışacağım size. Şimdilik teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi videoyu lütfen unutmazsanız sevinirim. Öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.